Sağlam bir ayrılma nedeni söylüyorsun ve program bitiyor abi. Benden ayrılıyorsun yani bu programdan, bizden, amcadan, teyzeden, abladan.
Hmm.
Hepimizden ayrılacaksın şu an. Güliz Ayla'dan falan.
Bak gidiyor. Aldatılma falan sayılmaz değil mi? Çok normal o.
Yok.
Yani çünkü
Yani bizi aldatacakmışsın şu an.
hayır, siz beni aldatmış oluyorsunuz. Ayrılan benim ya.
Ha bir de pislik de bizi olduk. Ne ilginç bir manipülatör.
Tabii ki canım.
<laughs>
Ama ayrılma, ayrılan benim. Çok sağlam bir ayrılma nedeni aldatılma desen çok standart olacak.
Tamam. Hı hı. Biz hepimiz nasıl aldatmış olabiliriz seni?
Başka bir şey bulalım.
Bul.
A- ayrılma sebebi çok sağlam.
<laughs> Bu var ya adamı delirtir evde, düşünsene. <laughs>
Siz kaç yıllık evlisiniz? Evli misiniz acaba? kırk üç yıllık.
Oo maşallah.
Maşallah. Peki şey, kırk üç yıllık evlilikte belki gerekir.
Evet.
Sizin için nedir?
Hiç öyle bir şey aklımıza bile gelmedi.
<laughs> Ben size bir
Sizin için nedir? Bana, bana bir yani sağlam ayrılık nedeni ne olabilir?
Ben bilmiyorum ki sana söyleyeyim.
ayrılamamış görmüyor musun? <laughs>
Ayrılmak istediğinde ayrılamadın mı amca, göz kırp.
Hayır hayır, ilgisi yok.
<laughs> Sizin için var mıdır?
Ben belki hanımefendi de bir şey varsa
Ee, hanımefendi yok değil mi?
Yok, olmadı.
göz kırpın, o görmüyor.
Ama yok.
Yani
Yok olmadı zaten. Olmadığı belli. Berabersiniz de.
<laughs> ve mutlular.
Olacak olsa hani ne olsa bu adamdan kırk üç yıllık kocamdan vazgeçerim dediğiniz.
Sadakatsiz.
Bak sadakatsizlik.
Sadakatsizlik. Çok ama işte onu söylemek istemedim. Herkes aynı şeyi söyler diye.
Doğru diyorsun.
Ananıza bacınıza sövse?
<laughs>
Öyle bir şey olsa kırk üç sene sürmez.
Ha, değil mi? O da ayrılma sebebi. Tamam, anaya bacıya sövme diyorum o zaman. <laughs>
Ben böyle bir program bitimi görmedim arkadaşlar.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Doğu Demirkol.
Sağ olun efendim. Çok memnun oldum.